Kadir Doğulu 1982 yılında Mersin'de doğdu. Liseyi bitirene kadar Mersin'de yaşadı, sonra İstanbul'a geldi. İstanbul'da yaklaşık 10 yıl restoran, kafe ve gece kulüplerinde çalıştı. Anadolu Üniversitesi İktisat Bölümünde 2 yıl, Okan Üniversitesi Gastronomi Bölümünde ise 3 yıl okuyan Kadir Doğulu daha sonra oyunculuk yapmaya başladı. 2010 yılında Küçük Sırlar dizisiyle kariyerine başladı. Ardından Pis Yedili dizisinde yer aldı. 2013 yılında oynadığı Fatih Harbiye dizisinde eşi Neslihan Atagül ile tanıştı. Muhteşem Yüzyıl Kösem, Vuslat, Sevdam Alabora, Babamın Günahları gibi birçok dizi ve filmde rol aldı. Son olarak Aşkın Tarifi isimli dizide Fransız mutfağında uzman bir şefe hayat veren oyuncu, iki tutkusunu tek bir projede birleştirdiğini belirtmiştir. Instagram'da yaklaşık 4 milyon takipçisi olan ünlü oyuncu, müzisyen ve modacı Kemal Doğulu'nun da kardeşidir.